Ee, sevgilim, sana bir şey sormam lazım. Bugün biz tanışalı yedi sene oluyor. Yani iki bin beş yüz elli beş gün, yani altı bin yüz altmış iki saat. Yani ben bu kadar süredir senin adınla nefes alıyorum. Senin adınla büyütüyorum bahçedeki papatyaları. Senin kokunla dalıyorum en tatlı rüyalara. Ve en önemlisi seni seviyorum bu süre zarfında. Neyse, benimle bir ömür beraber olmaya, mutlulukta, sağlıkta, hastalıkta, iyi günde, kötü günde, gerçi ben varken sana bir şey olmaz da adet böyle. Kırlarda koşmaya, alacağımız yazlığın bahçesindeki hamakta beraber yatmaya, bir iki seneye kadar gecenin saat bilmem kaçında bir bebek sesiyle uyanmaya, arada bir de olsa tartışmaya, sonra kavganın ortasında kafama tabak fırlatmaya, akşamına hiçbir şey olmamış gibi yine beraber uyumaya, benim eve gelmemi beklerken en sevdiğim yemekleri yapmaya, hafta içleri İlge'yle Berke'yi okula bırakmaya, kuaför, alışveriş, meyve, sebze derken kredi kartımın limitini doldurmaya, İşten geldiğimde oha ayaklarını yıka öküz demeye, sonra yine üç tabak makarnayı ağzıma çatalla beraber tıkmaya, sana her sinirlendiğimde duvara attığım yumruk seslerini duymaya, özel günlerimizde dışarıda beraber gönlümüzce eğlenmeye, haftada bir iki kez annen ve annemleri ziyaret etmeye, olur da senden önce gidersen bu dünyadan beni manzaralı bir yere defnetmeye, ama yine de bir damla gözyaşı dökmemeye, ne olursa olsun hakim bey ben boşanmak istiyorum dememeye, erkek arkadaşlarımla buluştuğum sıra bak çok içme eve de erken gel gibi nasihatler vermeye, çocuklarımız büyüyüp evlenecek yaşa geldiğinde kaynana olmaya, torun sahibi olduğunda tontiş bir anneanne ya da babaanne olmaya, şu ufaklıklar bana baba derken sana anne demelerine, çok uzattım biliyorum. Daha nice beraber şeye işte, benle olmaya var mısın? Ya da şöyle söyleyeyim, benimle evlenir misin?